Hekimliğini yapmak için yurt dışında çalışmak zorunda kalan hekimler bunun en büyük kanıtıdır. Bu mutsuz tabloda umut olarak doğan Hekim Birliği Sendikası kurulduktan kısa bir süre içerisinde 5000 üye sayısına ulaşmıştır. Bu kitlesel yasal hareket hekim ve diş hekimlerinin bu gidişe dur demek istediğini, ciddi sorunlar için sendikalaşmaya ihtiyaç duyduğunu ve mesleksel gücünü farkında olan örgütlenme kültürüne sahip bir grup olduğunu fazlasıyla göstermiştir. Hekim Birliği Sendikası kararıyla özlük ve mesleki haklarımızı aramak için şiddet, malpraktis, ücretlendirme konuları başta olmak üzere mesleki itibarımızı kazanmak ve sağlık sisteminde hem üreten hem hizmet veren bizler hem de hizmet alan hastalarımız için sağlık sistemindeki her aşamayı iyileştirebilmek için 17 ve 18 Şubat'ta tüm diş hekimleri ve hekimler olarak sağlık alanındaki her basamakta hep birlikte iş bırakıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Kıymetli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım ve değerli vatandaşlar. Ben kutsal bir mesleği icra edeceğim. Ülkeme ve insanıma faydalı olacağım gayesiyle gençliğini heba etmiş, hayatını bilime ve insanlığa adamış, amacına ulaştığında mesleğe kutsal hekimlik andı içerek başlamış ve senin sağlığını senden bile daha çok dert edinme erdemini göstermişken, sen bana sözlü fiziki şiddet uyguladın. Şiddete konu görevi başındaki bir hekim olan ben olunca öldürülmeme bile ses çıkarmadın. Ve siz sayın yetkililer, bu ülkenin en çetin sınavlarına, en sıkıntılı eğitim sürecine göğüs germiş olan bizleri yoksulluk sınırının altında maaşa, birbirimizle yarışalım, sizi unutalım diye performansa, emeklilikte dahi çalışmaya, akla zarar, hukuka aykırı yollarla edindiğiniz şikayetlerle uğraşmaya, tüketici mahkemelerinde görülen astronomik tazminat davalarına, vatan toprağından ayrılmak maksadıyla yabancı dil kurslarına, dövülmeye, sövülmeye, hatta öldürülmeye mahkum ettiniz. İnsan doğasına aykırı çalışma koşullarında eve dönerken uyuyakalıp can verdirttiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kendisini bize emanet etmenizi emretmişken siz bizi kime emanet ettiniz?
İşte bu sebeplerle biz çağdaş ülkeler düzeyinde hekimlik meslek onuruna yakışır bir hayat, öldürülme korkusu yaşamadan yaşatmak üzerine kurulu mesleğimizin hakkıyla icrası için Hekim Sen Sendikası'nın almış olduğu karar gereği tüm hekimler ve diş hekimleri iş bırakıyoruz. Bu ilk eylemimiz değil ve problemlerimiz çözüme kavuşturulmadığı sürece son olmayacaktır. Teşekkür ederim.
Emek bizim.
Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim.